Merhaba merhaba, ben Yeşim. Bugün yeni bir patili fikir için tekrar bir aradayız. Bugün sizinle beraber e, önümde gördüğünüz gibi bir epoksi seti var. Çok güzel, hayatın her anda bizimle beraber olan kedi ve köpeklerimiz için isimlikler, kolyeler yapacağız, künyeler yapacağız diyebilirim. Şimdi bu sefer biraz malzemeye ihtiyacımız olan bir proje. Ama ben hani hepsini nereden alabilirsiniz ya da nasıl kişiselleştirebilirsiniz adım adım hepsinden bahsedeceğim, merak etmeyin. Çünkü aslında yapılışı çok kolay ama sonucu da çok tatlı oluyor. İşte istediğiniz gibi renklendirebiliyorsunuz. Eminim sonrasında kendinize de bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz ya da belki sevdiklerinize farklı hediyeler de yapabilirsiniz bu epoksi setiyle. O yüzden ben şimdi neler aldım, neler yapacağım hepsini adım adım geçmek istiyorum. Bu arada hashtagimiz patili fikirler. Gördüğünüz, denediğiniz projeleri de sosyal medyada bizimle paylaşmanızı bekliyorum. Hemen geçiyorum projeye. Epoksi yapmak için öncelikle hazır bir epoksi seti almanız gerekiyor. Şimdi bununla ilgili şunu söyleyeyim. Bu setler farklı markaların ve farklı içeriklerde olabilir. Aşağı yukarı kullanımları aynı, aynı olsa da mutlaka aldığınız setin bir kullanım talimatına göz gezdirin ki hani yanlış bir şey olmasın. İşte kuruma süreleri değişebilir, oranları değişebilir. Bir de bu malzemeyi mutlaka eldivenle ve yanınızda işte anne babalarınızla beraber kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi epoksiyi kullanmak için, yani dökmek için böyle silikon kalıplar var. Silikon kalıplara dökebilirsiniz. Böyle hazır kolye uçları, yani künye uçları var. Bunların içerisine dökebilirsiniz. Şimdi kişiselleştirmek için, isim yazmak için ben hazır satılan böyle harf boncuklar var. Bir de böyle parlak pul şeklinde olan harfler var. Bunlardan aldım. Ama işte epoksinin içinde her şey böyle donarak saklanabildiği için etiketler kullanabilirsiniz. İşte hazır kendiniz yazıp içerisine gömebileceğiniz bir şeyler olabilir. Yani burada dediğim gibi biraz hayal gücü size kalmış durumda. Çünkü epoksi donduktan sonra o zaten sabitlenmiş olacak. Daha doğal şeyleri seviyorsanız işte kurutulmuş çiçekler çok güzel görünüyor. Onu önerebilirim. Ee, onun dışında işte pigmentler satılıyor hazır. Bunlar gene epoksiyi renklendirmek için kullanılan malzemeler. İşte böyle küçük metal aksesuarlar kullanabilirsiniz. Renkli boncuklar kullanabilirsiniz. Böyle pullar kullanabilirsiniz. Dolayısıyla dediğim gibi epoksiyi yaparken aslında çok fazla seçeneğiniz var. Bu sizin zevklerinize ve kedinizin, köpeğinizin karakterine göre kişiselleştirilebilir. Şimdi ben başlayacağım. Adım adım yapılışını göstereceğim. Sonra da son halini göreceğiz zaten hep beraber. Başlıyoruz. Şimdi bugün benim kullandığım setin içinden bir resin, bir de hardener çıkıyor. Bunlar gördüğünüz gibi zaten boyutuna da uygun olarak ikiye bir kullanılıyor. Burada zaten aynı şekilde içinden ölçü kaplarımız da çıktığı için ne kadar kullanacaksak o kadar ölçerek kullanabiliyoruz. Bunları başka bir kapta iyice karıştırmamız gerekecek. O yüzden böyle plastik bir bardak alıp işiniz bitince atmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bunun yarım ölçü kullandım çünkü kaplarım benim çok küçük. Bunu da yarısına kadar dolduruyorum.
Böyle gene içinden çıkan çubukla karıştırıyorum. Karıştırdıkça baloncuklar oluşuyor. Tabii içerisine hava girdiği için bu normal. O baloncukları yok etmenin de bir yolu var. Onu da göstereceğim zaten şimdi. İyice karıştığından emin olduğunuz zaman artık kullanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi şöyle yapacağız. Önce kalıplara biraz dökeceğim. Sonra üstlerine bunları yerleştireceğim. Sonra üstüne tekrar dökeceğim. Şöyle bir çubukla da böyle yerleştireceğim. Bir cımbız olabilir, çubuk olabilir. Böyle yerleştirmek için kuruma aşamasında böyle bir şeyden yardım alın mutlaka. Şimdi baloncukları nasıl yok edeceğimizi göstereceğimi söylemiştim. Onun için iyi yanan bir çakmak kullanıyoruz. Çünkü içindeki baloncukları yok etmek için bir ısıya ihtiyacı var epoksinin. Zaten böyle üstünden tuttuğunuz zaman baloncukların gittiğini görüyorsunuz. Tamamen yok olana kadar devam edebilirsiniz. Bu arada ben şeyi söyleyeyim. Ben baloncukların bazı projelerde görünmesini de çok seviyorum. En son hepsini bitirince bunu tekrarlayacağız. Ben böyle bir arada alttakileri yok etmek için göstermek istedim. Hem de bu boncuklara zarar veriyor mu ona bir bakmak istedim. Ama şu an bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Şimdi ikinciye böyle bir kurumuş çiçek koyacağım önce. Sonra üstüne isimleri, harfleri koyacağım. Şöyle ben, benim kendi toplayıp kuruttuğum papatyalarım vardı. Bir tane onlardan koyuyorum. Şimdi ikinci için birazcık sim, bir de kuruttuğum papatyalardan kullandım. Benim kullandığım kalıpların derinliği çok düşük olduğu için hep beraber bu da sığmıyor. O yüzden bu sefer de bu daha önce gösterdiğim pul şeklindeki harfleri kullanacağım ikincisi için. Ve böyle önce koyacağım, sonra yerleştireceğim. Şimdi tamamını da doldurduktan sonra tekrar çakmakla baloncukları yok etmeye geldi sıra. Burada da lütfen elinize dikkat edin. Kolyeleri hiç kıpırdatmadan en az yirmi dört saat kurumaya bırakıyoruz. Epoksinin böyle bir kuruma süresi var. Bu arada bu yirmi dört saat dediğim süre mevsime ya da kullandığınız markanın içeriğine göre değişebilir. En az yirmi dört saat. Zaten kuruduğunu anlıyorsunuz. Ondan sonra da bu esnek kalıplardan çok kolay bir şekilde çıkıyor. O aşamayı sizinle paylaşacağım. Çünkü sahiplerine de götürüp hediye etmem gerekiyor bildiğiniz gibi bu isimlikleri. Umarım beğenmişsinizdir bugünkü projeyi. E, patili fikirler hashtag ile deneyenlerin sosyal medyada paylaşmasını merakla bekliyorum. Lider Pet Food YouTube kanalına abone olup bildirimlerinizi açarak da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.
yirmi dört saat geçtikten sonra böyle bu kalıptan bu böyle çok kolay bir şekilde çıkıyor. Bu kalıbı da tekrar tekrar kullanabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağız? Böyle küçük halkalar aldım ben. Gene tuhafiyeden, boncukçulardan. Bunları önce takacağım. Sonra da sahipleriyle buluşturacağım.